Müşteri sadakati nedir? Bir müşterinin belirli bir markaya, işletmeye veya ürüne olan bağlılığını ifade eder. Sadık müşteriler tekrar tekrar aynı işletmeden ürün veya hizmet satın alırken, markayı tercih ederken veya tavsiye ederken tutarlılık gösterirler. Müşteri sadakati, müşterinin işletme ile uzun vadeli ilişkiler kurmasını ve sürekli olarak geri dönmesini sağlar. Sadık müşterilerin bazı önemli özellikleri vardır. Tekrar eden satın alma. Sadık müşteriler aynı işletmeden sürekli olarak ürün veya hizmet satın alırlar. Bu, işletme için tekrar eden satışlar ve sürekli bir gelir akışı sağlar. Marka tercihi. Müşteriler diğer seçenekleri değerlendirmeden belirli bir markayı tercih ederler. Marka sadakati, rekabetçi bir pazarda farklılaşma sağlar ve müşterilerin rakiplere geçmesini engeller. Olumlu sözlü tavsiye. İşletmeyi aileleri, arkadaşları ve meslektaşları arasında önerme eğilimindedir. Müşterinin olumlu deneyimleri yeni müşterilerin kazanılmasına katkıda bulunur. Duygusal bağlılık. Sadık müşteriler markaya veya işletmeye duygusal bir bağ hissederler. Bu bağlılık müşterinin marka ile ilişkisini daha anlamlı hale getirir ve marka sadakatini güçlendirir. Müşteri sadakati işletmeler için büyük bir değere sahiptir. Sadık müşteriler işletmenin gelirini arttırır, marka itibarını güçlendirir, pazarlama maliyetlerini düşürür ve uzun vadeli başarı için sağlam bir temel oluşturur. İşletmeler müşteri sadakatini arttırmak için müşteri deneyimine yatırım yapmalı, müşteri ilişkilerini güçlendirmeli ve sürekli olarak müşteri beklentilerini karşılamalıdır. E-adamla eticaret çok kolay.